Esasında uğursuzluk konusu Kur'an'da var. Örneğin Araf suresi yüz otuz birde, Yasin on sekizinci ayet, Neml suresi kırk yedi gibi bu ayetlerde e, uğursuzluk e, ifadesi e, kuş ile bağdaştırılarak ifade edilir Araplarda. Yani kuş, kuş, kuşun e, kelime anlamı Araplarda uğursuzluk anlamında kullanılır. E, örneğin e, biz her e, insan kaderini kendi özgür iradesine ve kararına bırakmışız ve onu uçuracak, tekamülünü sağlayacak olan kuşu boynuna bağlamışız. Şimdi burada e, ve e, kuş ifadesi e, İsra suresinde ayrıca hem uğursuzluk anlamında hem de tekamülünü sağlayacak bilgiler anlamında da kullanılıyor. E, ama ağırlık olarak e, Arap toplumunda uğursuzluk tamamen bir kuş ifadesiyle. Ancak e, uğursuzluk olmadığı, bu söylediğim özellikle Neml kırk üçte, e, şey, kırk yedide şöyle der: Kavmi sen ve beraberindekilerin uğursuzlukları, yani uçan kuş misali oluşları yüzünden bu kutluk durumuna düştük. Siz bize uğursuzluk getirdiniz dediler. Bunun üzerine Salih peygamber, sizin başınıza gelen bu terslikler birer uğursuzluk değil, sizi sınamak üzere Allah'tan gelmektedir dedi. Dolayısıyla uğursuzluk ifadesi esasında Kur'an'da her ne kadar kuş ifadesi varsa da kabul edilmeyen bir şey. Bu tamamen kişilerin hak ettiği herhangi bir durum. Ancak şöyle ifade edebiliyoruz. Bu uğursuzluk yerine gözü kalmak diye bir ifade kullanabiliriz. Veya ahı kalmak ifadesi kullanılabilir. Yani kişiye negatif enerji gönderdi ve negatif enerjiyle o kişinin enerjisini olumsuz etkiledi.
Bu aynı zamanda bir sınav mı hocam?
O aynı zamanda ilahi sistemin uygun gördüğü kişinin durumuna göre uygun görülen bir sınav.
Hocam.
Şimdi esasında ta eski Tengri dininden gelmedir. Ki Tengri dininin dini, dini liderlerine de şaman deniyor. Yani şamanizm esasında diye bir şey değil. Oradaki din adamlarının e, ismi şamandır. Din ise Tengri dini, tek ilah, tek Allah dinin temelli bir din oluyor, Tengri dini. Ve bu e, dine dayanarak bir inanış e, şöyle, e, bir kişinin vefatı, vefatı ile aile bireyleri, tüm aile bireyleri e, yas nedeniyle etkileniyorlar. Ve içlerinden de herhangi bir iş yapma da gelmiyor artık.
Dolayısıyla aç kalmasınlar diye hemen yakın akrabaları veya yakınları onlara her gün sırayla kendi aralarında anlaşıyorlar ve her gün sırayla yemek desteği oluşturuyorlar. Şimdi e, bu bir e, alışkan, bir geleneksel bir e, uğraş, bir uygulama. E, bir de temelinde e, öğrenci, dünya okulunda eğitim gören öğrenci ruhun kullanmakta olduğu vücudu terk etmesi. Bu da e, ilk üç gün e, ifadesi var, yedi gün ifadesi var, e, kırk gün ifadesi var. Ama kırk gün ifadesi e, daha çok e, yani sonra artık aşaması ve e, şeyin hem bedenin iyice terk edilmesi ve ruhunda artık e, ahirete intikalinin gerçekleşmesi ve e, matem gün, süresinin de artık sonlanması konusu. Onu da bir nevi e, sonlandırma yemeği olmuş oluyor. Onun için ona şey derler zaten ifade olarak can aşı derler. Yani ifade Anadolu'da kullanılan ifade bu.
Evet. Bizdeki bir gelenek o zaman bu. Eski bir gelmişten gelen bir gelenek olarak.
Evet, bu bir gelenektir. Ama yine de bir temeli var tabii. Şimdi bir dayanak şöyle, ölen kişi kişinin arkasından ne kadar çok bir matem tutulacak tabii. Ama her konuda olduğu gibi matemin de aşırılaşmaması için bir önlem olarak ölen kişinin arkasından onu matemini veya matemini tutan kişinin matemini uzatacak aktivitelerden uzak tutmak gerekiyor. Şimdi resim koyunca mezarın başını bu sefer o kişinin matemini uzatma etkisi de gösterebilir. Bir. İkincisi, insan yapısında psikolojik olarak bir şeyi çok çabuk büyütme huyundayız biz insan olarak. Ve olur da o resimli haliyle çok fazla ilgilenme, çok aşırı ilgilenme belli bir zaman sonra vazgeçilmez bir alışkanlığa dönüşür. O vazgeçilmez bir alışkanlığa dönüşme o kişiyi bir nevi kutsallaştırmaya kadar götürebilir. O yanılığı oluşturabilir resim koyma. Bir de e, insanlar hani heykelle nasıl kabul etmiyorlarsa, esasında orada da bir yanılgı var. Heykel sadece hatırlanmak amacıyla, anmak amacıyla veya resim sadece anmak amacıyla olursa sakıncası yok. Ama türbelerde mesela gidiyorsunuz, o insanlarımızın yaptığı hata, türbeye, türbedeki yatan kişiye dua ediyor ama bir de ondan da medet umuyor, ondan şifa bekliyor veya ondan bağışlanma bekliyor. O hatadır ve şirke girmektir. O şirke girme hatası olmasın diye resim konmaması bir e, uygulamasına yönelmişler. Mantıksal çözüm kutsallaştırmamak. Bütün, bütün dava bu. Kutsallaştırmadığın sürece ne istersen yap. Ve aşırıya gitmeyeceksin. Ee, kedi, kedinin de Peygamberimiz kedi beslerdi. Ee, ayrıca e, Sahih-i Buhari kitabında e, bin dokuz yüz seksen dokuz numaralı söz, Peygamber'e atfedilen bir söz. Bir kadın eve hapsettiği bir kedi yüzünden cehenneme gitti. Kediyi hapsederek yiyecek vermemiş, yeryüzünün haşeratından yemeğe de salmamıştı. Yani kötülük yapmıştı, eziyet etmişti. O da onun hata, büyük günahlara girmesi gibi e, olumsuz puan almasına sebep oluyor. Yine e, Kütüb-ü Sitte'de yine bir söz Hazreti Muhammed'e atfedilen, kedi necis değildir. Yani kirli değildir. E, kirliliğin dışında dokunulmaması gerekli olan bir varlık değildir. Ve kedi sizin tarafınız, tarafınızda çokça dolaşır. Ben ayrıca Resulullah'ın kedinin artığıyla abdest aldığını gördüm diye bir ifade de var. Yani Peygamberimiz bile kedinin artığıyla su içtiği, su içtiği kapla veya su içtiği suyun devamında abdest aldığını gören ifade var. Davud İbni Salih gibi. Yine Resulullah kedinin yenmesini ve semenini yasaklamış. Doğru. Ve yine bazı kültürlerde baykuş konusu. Bazı kültürlerde baykuş uğursuzluk iken bazı kültürlerde de uğur getirdiğine inanılıyor.
Bilgelik diyen de var mesela.
Efendim?
Bilgelik anlamına geliyor diyen de var mesela.
Tabii. Şimdi onu söyleyeceğim zaten. Şimdi bazı kültürlerde baykuşlar e, uğursuzluk, bazı kültürlerde uğur getiriyor ve hatta Japonya ve Hindistan'da baykuşlar şans ve refah sembolü olarak kabul ediliyor. O da enteresan. Ve bazı Avrupa kültürlerinde baykuşlar uğur getirdiğine inanılıyor. Ve özellikle İskandinav mitolojisinde baykuşların uğur getirdiği daha da ağırlıklı bir inanış.
Ve bunların da e, savaşçıların sembolü olarak da kabul ediliyor İskandinav ülkelerinde ve zaferin habercisi olarak görülüyor. O da enteresandır. Şimdi biraz önce uğursuzluk kelimesini aç, şöyle açıklayacağız. Açıkladık zaten bir, bir iki şeyle. Kur'an'da uğursuzluk kabul edilmiyor. Ancak kişinin ahı kalıyor, gözü kalıyor gibi ifadeyle bu negatif enerji gönderme, nazar etmesi gibi açıklayabiliriz. Yoksa uğursuzluk diye bir konu kesinlikle söz konusu değil. Kişinin durumunun bir yansımasıdır esasında olumsuz, karşılaşılan olumsuzluk. Şimdi bir de gece tırnak kesme meselesinin bir yönü de tırnak keserken sıçrama söz konusu oluyor. Kesilen tırnağın parçalarının dağılması, etrafa dağılması. İşte o etrafa gece karanlığında kesmeyin, gündüz kesin e, uygulamasının pekişmesi için e, yas, e, uğursuzluktur ifadesini eklemişler ve geleneksel, gelenekselleştirmişler. Yoksa esasında herhangi bir her an kesilebilir. Çok aydınlatma varsa kesmenin bir sakıncası olacağını düşünmüyorum. Çünkü eskiden elektrik yoktu. Gaz lambası da belki de yoktu. Mum, mumlarla idare ediyorlardı. Onun için de sürekli loş bir ışıkta yaşıyorlardı. O loş ışığında kesilen tırnak parçalarının yemeğe de karışabiliyor, kişinin elbisesine sıçrayabiliyor veya herhangi bir e, sakınca yaratacak e, bir yere sıçraması da mümkün e, çünkü. Ve kesilen tırnak parçaları da e, keskindir, batıcı, batıcıdır. Boğaza kaçabilir herhangi bir yemekten karışırsa. Onun için ona uğursuzluk kelimesini koymuşlar ki yasaklansın diye. Şimdi, şimdi esasında e, hep günah denmek denmesi Kur'an'da olmayan <coughs> kesersiniz. Şimdi esasında e, maalesef geleneklere, geleneksel eklemeler var Kur'an dışında. Ve o geleneksel e, eklemeler ek haramlaştırmalar şeklinde yapılmış. Ve o ek haramlaştırmaların eklenmesi esasında e, günah ekleme şekli, ek haramlaştırmalar şeklinde olduğu için normal normalde Kur'an böyle eklemeleri yasaklamış. Onu günah ile eklemek veya uğursuzluk şekliyle kelimeler ekleyerek dinselleştirmek ve sanki dinsel bir kuralmış gibi insanlara dayatmak yanlış.
Ek haramlaştırma yapamazsınız. Veya ek haramlaştırma yaptığınızın çiğnenmesini hemen günah grubuna sokamazsınız. Çünkü Kur'an, Kur'an'ın koyduğu günahlar var, yasaklar var. Kur'an'ın koyduğu haramlar var. Kur'an'ın koyduğu helaller var. Ve haram ve helaller Kur'an'da var zaten. Onun için de Kur'an dışı eklemeler, haram eklemeler, günah ekleme ifadeleri yanlıştır.
Anladım. Yani Allah'ın yasak etmediğini biz e, yasak edemeyiz.
Şimdi tabii, şimdi eğer devam et, ikinci bölüm olarak devam et, etmemi isterseniz, normalde insanların yüzde seksen seksen beşi sağlaktır.
Allah'a tabii. Tabii.
Sağ elini kullanır. Yüzde on on beşi sol elini kullanır. Yaratılış gereği. Yüzde beş ise yüzde beş altı civarında her iki kolunu ve her iki bacağını eşit derecede kullanabilir. Buna da ikili kullanım avantajı diyoruz. Şimdi bir iddia tabii ispatlanmış değil. Ancak şöyle kabul edilir. Sol elini kullananların beyin yarım kürelerin ikisinin çalışmasının ortak çalışması daha ön plandadır şekliyle. Onun için sol elini kullananlar biraz e, zeka yönünden de e, parlak kişilerdir diye bir ifade e, sonuca varılmış tabii tarih, yıllar içinde, asırlar içinde. Şimdi esasında Peygamberimiz aleyhisselam ve rahmetullah sizden kimse sakın sol eliyle yiyip içmesin. Çünkü şeytan yoluyla e, soluyla su içer diye bir ifade var. Sahih-i Buhari'nin e, kitabında ve Hazreti Muhammed'e atfedilen. Şimdi e, ve Hakka suresi yirmi beşte o gün dünyada işledikleri bütün amellerini en ince ayrıntısına kadar kayda alınmış olduğu kitap, yani kayıt materyali sol tarafından verilenler. Hep sol daima olumsuzluk şekliyle ifade edilen bir yaklaşım. Şimdi işte örneğin tuvalete sol ayakla girilir, sağ ayakla çıkılır yaklaşımı gibi. Bunlar esasında insanların yine Kur'an dışı bir engellemeleri. Yaratılış gereği bir insanın hangi elini kullanacağı konusu öncesinden zaten yaratılış icabı programlanmış şekilde. Onu zorlamamak gerekir. İstediği eli kullansın, istediği bacağını kullansın. Yeter ki kendisine zarar verecek hale getirmesin. Çünkü zorlamak, sol elini engellemek, sağ eline geçirmeye zorlamak o kişiyi psikolojik olarak olumsuz etkiler.